Kaderden kaçış yok. Garip garip duygular sarmış bedeni. Çaresizlik ararsan diz boyu. Huzur ararım bir nebze, bulabilir miyim bilmem. Yargılamam ki hiç niçini nedeni. Sorguya çekerim kendimi. Ceza veririm. Yanan ateş yanında buz olur eririm. Düşünürüm kesit kesit siyah beyaz sinemaların film şeridi gibi anılar geçer gözlerimin önünden. Kater kater sıra sıra. Yaşanmış anıların yapışır yakana. Geçmişin hesap sorar senden. İrdelenir, çırpınırsın geçmişinden kurtulmak için. Kaçamazsın geçmişinden çünkü yapışmıştır yakana. Kader derler adına. İşte kader. Yaşayacaksın kaderini. Ne bir gün eksik, ne bir gün fazla. Kaçış yok kaderden. Kaçış yok. Kaçış yok kaderinden. Yaşayacaksın. Ne bir gün eksik, ne bir gün fazla. Kaçış yok kaderden. Kaçış yok kaderinden. Kaçış yok kaderinden. Yaşayacaksın. Kaçış yok kaderinden. Kaçış yok. Kaçış yok kaderinden.